Evet arkadaşlar, Antalya'da büyük yangın var. Ee, saat on ikiden beri yanıyor. Ee, şu an bir nebze paniğimi yenmiş durumdayım. Panikle e, çok kötüydüm. Şu an e, en azından e, bu tarafa, yani bizim yerleşim yerimize yakın yere yangının gelmeyeceğini e, düşünüyoruz.
Ne? Anne.
Efendim oğlum.
Evet bak bana. Ben geldim buraya.
Tamam oğlum. Berilerde bir şey var mı burada?
Yok anne, baktım her yere.
Nereye gittin?
Ee, gittim arkadaşım var. Şu tarafa baktık aşağıya doğru.
He.
Tam şu köşede e, baktığımızda yangın gözüküyor şu tarafta.
İleride mi?
Şu anda şey var ya, parkın o tarafa çıktık, park var ya şu yukarıda.
He.
O parkın o taraftan baktım böyle karşıya doğru, tam yüksek o taraf. Oradan baktığımızda gözüküyor.
Orada görünüyor. Bu arada yok şu an.
Yok şu aralar hiç yanmıyor. Parkta baktığında çok ters gözüküyor. Bayağı uzak.
Yani şu arada olmaması e, bizi kurtarır.
Efendim.
Şu orman.
Amcam gelin pencerelerine, amcam gelin pencerelerine su gelmiş.
He.
Gamze ablam bayıldı.
Bayıldı mı?
Evet, dumandan etkilendi, bayıldı.
Baba yok da evet de görünüyor şu
Yeni.
Sabahtan beri duman falan tutuluyor ya.
an duman. Böyle her tarafı
E,
Bayıldı.
sarmış.
Evde.
şu an evlerinin etrafında bir şey var mı?
Söndürdü bu soğuktan şişlendiler.
Evet, uçaklar hiç durma uçaklar bu.
Hmm.
Birader Hasan hep şeyler uğraşıyorlar Ayşe'nin olduğu yer yanmış.
Evet, bizde durum böyle. Yani söyleyecek çok bir şey yok.
Burayı söndürmüşler. Evet evet ama sizin buradan da görünüyor. Balkondayım şimdi. Evet yakın taraf hiç yok. Allah'ım korusun kurban.
Ee, aslında e, orman deposu denilen yerde orada eltim oturuyor. En üst katında yorgana e, artık kozalak mı geliyor? Yangın sıçrıyor. En üst kattaki yorgan tutunca aşağı atıyorlar. Onlar birinci katta. E, su gelince kızı bayılıyor.
Evet evet aynen hocam vallahi. Allah'ım korusun kurban olduğum Allah'ım. Bu yağmur indirse bunları söndüremezsin. Allah'ım bir zahmet. Yanımda o içeri bile girmem.
İki gündür çok fazla burada fırtına e, var, rüzgar, poyraz, sıcak. E, yani dün gece ben o kadar poyraz var ki e, böyle hava değişimlerinden deprem falan e, olur düşüncesiyle bir gece korkularım vardı.
Ama
E, sabah işte on iki gibi falan fark ettim ben e, ya, yangını. E, yani burası şu an biraz şehrin dışı arka kısım ama e, hemen çok yakınımıza kadar geldi, yandı. E, bir kısmı söndürüldü şu an. Böyle evlerimizdeyiz, evlerimizi bekliyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. İnşallah gelip yetişmez.
Başta uçaklar vardı. Şu an çok uçak yok. Sadece helikopterler görünüyor. E, yangın söndüren. Ya bu kadar yakından e, kendimizi tehlikede görerek yangını ilk defa gördüğüm için ben de çok paniğim. E, şu an biraz rahatlamış durumum aslında bu benim. E, baştan başlamadım. Saat on ikiden bu yana yangın var. Şükür şu an durum bu şekilde. Tek temennimiz akşam geceye kadar sönmesi. Gece en azından helikopterler olmayacak. Sadece karadan müdahale edilecek. Yani bir an önce en azından kontrol altına alınsa, gece saat sekiz gibi burada hava kararıyor. İnşallah o vakte kadar e, bir nebze söner. Böyle her tarafımız orman. Aslında Antalya çok güzel. E, yemyeşil bir yer. Ama böyle her yangın olduğunda da e, korkuyoruz. Çünkü biz ormanlar içerisinde oturuyoruz. Evet, geçmiş olsun diyen arkadaşlar çok teşekkür ediyorum sizlere. Oğlum e, gidip bakıp bakıp geliyor. Hani yangın ne tarafta, yakın mı uzak mı diye. Şu an uzakta olduğunu söyledi ama. Vallahi Allah yardım etsin. Böyle haberlerde izliyorduk böyle başka yerlerdeki yangınları ama e, insan kendisine gelince e, ne kadar kötü olduğunu ancak o zaman anlayabiliyor.
Ne yapalım? Öyle şimdi balkonda oralar görebiliyorum.
Genelde burada çam ağacı var. Kızılçam. E, bu da kozalakları var. E, bizi korkutan o. Yangın yakına geldiği zaman binalara sıçraması kozalaklardan dolayı daha hızlı olur.
Önünü kapatmışlar, bakın birisi yok. Orada evi insanlar var. Çarşamba pazarı kurulan yeri var ya, o
Yani Antalya'nın aslında Manavgat'ın birçok yerinde yangın var. Bunda nasıl çıktığını düşünüyoruz ama beş altı yerinde birden var. İtfaiyeler hangisine yetişsin? Helikopter önce hangisine müdahale etsin? Onlara da bir şey diyemeyeceğiz. Çok fazla. Nedeni ne bilmiyoruz. Kundaklama mı? Kendiliğinden iki günde dür çok sıcak, poyraz esiyor. Sebebi bu mudur? Hiç bilmiyoruz.
Canımız sağ olsun. Başka hiçbir şey istemiyoruz şu an. Görüyorsunuz rüzgar çok fazla. Yani yaz günü, kış günü gibi e, Poyraz var.
Ne yapayım Emine abi, evin önünde bir var.
Sizde de gözüküyor. Serik'te de gözüküyor diyor. Evet, yağmur. Ee, Antalya'ya giden vardı. Geri dönmüşler. Onlar aradım. Bizim akrabalarımız. Onlar yine Çolaklı'nın oralardan başladığını, göründüğünü söylemişlerdi. Yani oldukça yayılmış durumda. Çünkü tek bir yerden de değil, çok fazla yerden çıktı. Allah Allah bir an önce yardım etsin de söndürsünler. Ne diyor oğlum?
Bunların evinin o tarafı yanıyormuş şimdi.
Kimin?
Bunlar
Onların evi nerede?
devlet hastanesinde orada bayağı büyük yanıyor.
Devlet hastanesinin. Yakın mı orman eviniz? Yakın mı orman evleri?
Ben de bir baktım ya.
Annesi falan yok mu evde?
Tamam, ben de gidelim.
Evet. Oğlumun arkadaşı. Onları da devlet hastanesinin orada evleri. Onların orada da varmış.
Ben de gidiyorum abi.
Onlar da oraya gidiyor. Sen nereye gidiyorsun?
Ne yapacağım ya? Evlerinin orada.
Tamam, şey yapmaz. Ya çok yakına şey etme. Ararım seni. Tamam. Böyle. Ee, her bir yerden haber geliyor. Evet, uçak yeni geliyor. Ee, çalışanlar işlerini bırakıp evlerine döndü geldi hep. Yol kenarına arabalarını park edip otel servislerine gidenler arabalar için geriye döndü. İlk başta birçoğunu çekici e, çekti. Böyle burada. Hayvanlar öyle, evet, evet yangın e, yakınlarımıza yandığında böyle kuşlar yangından kaçarken uçup geliyorlar. Bakın görüyorsunuz. Her şey yandı. Çok karşıda çok fazla var şu an.
Artık akşam işçileri de dönüyorlar evlerine.
Yanıyor abla her taraf.
Yanıyor, yanıyor Sultan.
Yanıyor, yanıyor her taraf yanıyor. Seher de yanıyormuş ellere.
Ser
Ee, Seher Otel'de yangın çıkmış dediler.
otelde yanıyor.
Ya Seher Otel'de yangın var dediler. Bilmiyorum aslı bilmiyorum diyor.
Ha.
Ama Evren yangın
Siz servisler nasıl geldi yolda?
Bu Titreyen tarafı dolaştı. Burada hep otel'de.
Siz nereden geldiniz?
Biz buradan e, Evrenseki'den bir çıktık. Ilıca, Kumköy, Side, Side, Side'den Sorgun Titreyen Göl tarafından dolandık.
Otel servisleri de gelemiyor yerleşim yerine. Hı.
E, şeyden çarşı tarafına girdik. Çarşı tarafından geldik.
Sorgun tarafında bir şey yok.
Ha, yok. Bu da Evrenseki'de yangın.
Evrenseki tarafında da var, evet. Evet, otellerden gelen, hadi görüşürüz. Otellerden gelenler de yani çok zor şartlarda gelip servis bırakıyor. Şu an akşam beş, yollar çok dolu olur. E, servisler arka arkaya. E, onlar da dolanarak, çok dolanarak geldiklerini anlatıyor. Komşumuz işten geliyor. Evet, Osmaniye'yi de izledim şimdi. Osmaniye'de de yangın çıkmış. Yani belki bu sıcaklardan dolayıdır. İki gündür aşırı sıcak var. Yani balkon demirleri bile yanıyor, o kadar sıcak. Evet, Osmaniye Dereobası. Allah yardım etsin. İnşallah bir an önce söner. Yani bizde yerleşim yerlerinin içerisinde olması çok sıkıntı. Çok teşekkür ederim. Gün içerisinde çalışanların birçoğu komşumuz geldi, evine baktı, yokladı, gitti. Herkes endişeli. Var mı buralarda bir şey diye. Ee, ta buradan dışarıya bayramda tatile gitmiş olanlar aradılar. Ee, nasılsınız, var mı? Ee, kendileri de aynı binada oturuyoruz. Herkes üzgün. Ya ben ilk çok hızlı gelebileceğini düşündüm. Hatta hemen yatağın altından küçük bir çanta çıkarttım. E, duygulanıyorum da anlatırken hemen. Eren'in birkaç çamaşırını koydum. Cüzdan dur derken e, eşim işe gece gidiyor, kalk uyan dedim. Hani yatma, gece işe gideceksin, yanıyoruz diye onu uyandırdım. Derken şu an en azından e, bu tarafa doğru gelmeyeceğini düşünüyorum. dört beş saat geçti üzerinden. İnşallah e, gelmez. Evet, benden böyle arkadaşlar. Arka tarafı göstereyim mi? Göstermeyeyim, çiçekleri falan, onlar boş. Önemli olan sağlık. İnşallah e, bunu da atlatacağız.
Kendinize iyi bakın. Ee, bize de dua edin. Görüşmek üzere. Evet, kuşlar böyle sığınacak bir yer arıyorlar hepsi. Geliyorlar, uçuşuyorlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.